Kim bak?
Pazartesi o.
Ak-
Kardiyolojideki ne alacağım değil mi? Sana randevuyu.
Göğsün filmini çek.
Göğüs filmini çektireceğiz.
Göğüs filmi nerede çekiliyor? Sonra gideceğiz işte.
Oraya ama kardiyolojiye de görüneceğiz o doktor. Bakacak o tansiyon hapına. Sonra bana uğrayın dedi.
Ama ilk önce dedi göğüs filmini göreceğim dedi.
Tamam, göğüs filmi kolay. Tamam.
İlk önce onu çektirelim.
Tamam.
Gideceğiz. Adam görecek.
Tamam anacığım. Tamam.
Ondan sonra.
Tabii.
Öyle dedi.
Doğru, bir şey demiyorum. Nazar değdi bize. Helal anne, helal.
Burada dışarı burada.
Ay çiçekler ne güzel. Gümüş de, neyse gümüşe bakıyorlar iyi de. Onu da bir iyileşsem götüreceğim.
Kadın diyor ben yakalarım diyor.
İyi anneciğim, gençleşmek için kremini sür.
Sürüyorum evladım, her gün sürüyorum.
Gece yatarken o gündüz değil.
Değil gecede.
O gece gençleştiriyor otuz yaş.
İnşallah. Ama ben gençleştiğimde hasta olmayayım.
Olmazsın anne, ben evde yokken arkadaşlarına ha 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 hu, ben geldiğimde hemen o ağzın burnun, ay çok yapma şunu.
Yok vallahi. Akşam bütün gün dün akşam işi e, evvelsi gece evvelsi hiç uyumadım. Gıcıktan.
E tamam, pazartesi gideceğiz, göreceğiz.
İnşallah. Sen yarın da dinlen.
E yarın da dinleniyorum zaten.
Dinlen evladım. Yemeğin hazır geliyor.
Çok şükür her şeyim var canım, hiç sorunum yok Allah'a bin şükür.
Canım.